Evet, hepinize tekrardan merhaba ve bugün Five Nights at Freddy's Plus'ta gizem avcılığı yapacağız. Yani bulmamız gereken birkaç tane easter egg var, onlardan bahsedeyim size. Şimdi yorumlarda onlarca kişi böyle bir 1987'yi Custom Night'ı uygulamamı istemiş. Yani biliyorsunuz ki Five Nights at Freddy's 1'de 1987 sayısının rakamlarını robotlara sırasıyla uygularsak Golden Freddy bize bir jumpscare atıyordu. Şimdi bu oyunda da aynısı var mı yok mu emin değilim ama bir deneyelim bakalım. Hadi 3, 2 ve 1. Peki şimdiye kadar bir jumpscare çıkmadı. Kamerayı kaldırınca falan çıkabilir ama emin değilim. Deneyelim bakalım hadi 3, 2 ve 1. Yani dostum, Golden Freddy falan yok ortalıkta. <laughs> Ben bayağı kandırılmış gibi hissediyorum şu anda ama. Acaba Golden Freddy mutfakta mı? Bu arada bazı arkadaşlarımız şöyle bir yorum yazmış. Daha doğrusu şöyle yorumlar geldi. Golden Freddy ara sıra bu mutfak kamerasında belirebiliyormuş. Yani anlaşılan kamerayı bir süre aç kapa yaparsak Golden Freddy ile denk gelme ihtimalimiz var. Değil mi? Ben bir süre bunu deneyeceğim bakalım. Belki Golden Freddy ile denk geliriz. Yalnız birazdan öleceğim. Kapat şurayı. Şimdi GameJolt'ta böyle birisi şunu yazmış. 1987 ve 83'ü Custom Night'a yazsanız da hiçbir şey olmayacak diyor. Yani FNAF 1'deki gibi Golden Freddy jumpscare'ı beklemeyin diyor. Ama bu sefer şöyle bir şey yazmış. Eğer Custom Night'ta herkesin zorluğu sıfırdayken girersek sanırım anladığım kadarıyla bu karakterler bize kameradan uyuz uyuz bakacaklar. Yani emin değilim de bir deneyelim. Abi adamın dediği doğru çıktı. İnanamıyorum. Oha. Açıkçası bu kadar hızlı karşılaşacağımızı zannetmemiştim. Çünkü birkaç denemede falan anca bunlara denk geliriz diye düşünmüştüm. Değilmiş abi. Bayağı şanslıyız anlaşılan ya da zaten böyle olması gerekiyordur, emin değilim. Bu arada lan Chica'nın sağ gözünde dövme mi var yoksa gözü kör mü olmuş, katarakt mı olmuş emin değilim. Bir şey olmuş ama bilmiyorum ya. Sanırım bütün gece boyunca bunlara ben bakabilirim ama kamerayı değiştirince yani eski hallerine döndüler, tamam. Sorun çözüldü. <laughs> Her neyse. Aa, bu arada burası hakkında bir şey söylemek istiyorum. Ben geçen bölüm oyun karanlık olduğundan fark etmemiştim ama videoyu düzenlerken fark ettim. Şimdi bu Spring Bonnie kostümünün dibinde yerde bir ton kan var. Yani buradaki Spring Bonnie kostümünün içinde William Afton var. Bu bir teori değil, bu bir gerçek olmayan. Sonuçta yerde kanlar var. Birisi bunun içinde can vermiş belli. Her neyse. Başka bizim görmediğimiz herhalde şu Golden Freddy mevzusu kaldı. Golden Freddy nasıl çıkacak hiçbir fikrim yok. Herhalde çok nadir çıkıyor. Dediğinize göre ara sıra böyle kamera 7'ye bakarken Golden Freddy belirebiliyormuş ama bizim nasibimizde yok anlaşılan.
Arkadaşlar, ümit yok. Gece başladığından bu yana kamera 7'ye aç kapı yapıyorum ama kamera 7 bir türlü açılmıyor. Yani şansımıza denk gelmedi. Bu arada Chica ayağa kalkmış bak. Chica'nın zorluğu sıfırda olduğu halde bu herif ayağa kalktı. Aa, Freddy ayağa kalktı. Bak, Freddy tam olarak şurada ayakta duruyor. Gözünü göremiyoruz ama. Ulan arkadaş, bunların zorluğu sıfır değil miydi? Bak, Foxy koğuşundan çıkmak üzere. Bunların zorluğu sıfır değil miydi oğlum? Ben mi yanılıyorum? Bak, Bonnie buraya bir gelmiş hatta. Mantıksız. Ama bu sefer kamerayı ısırmıyor diyecektim. Tam bunu söylediğim esnada ısırdı. Çok garibime gitti açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Bugün çok büyük bir şey başardım. Herkesin zorluğu sıfırdayken Custom Night'ı geçtim. Golden Freddy'yi görmeyi çok istiyorum ya. Gerçekten Golden Freddy karşımıza çıksa müthiş olurdu. Ben Golden Freddy'yi görmeden bu videoyu asla bitirmeyeceğim, tamam mı? Şimdi herkes sıfırdayken yine geceye girelim. Bakalım robotlar acaba bu sefer de kafalarını bize doğru çevirecek mi? Deneyelim. Peki, bu sefer olağan hallerindeler. Acaba biz az önceki denememizde bayağı şanslı mıydık? Kamerayı ilk açışımızda robotlar bize doğru bakıyordu. Ya inanın o sırada ben şaşkınlık içerisindeydim. Pek ifade edemedim ama yani sanırım o sırada bayağı şanslıydık. Ne yalan söyleyeyim ya. Şu an herkes olağan halinde. Tamam. Tamam, lafımı geri aldım. Lafımı geri aldım. Ben bayağı şanslı bir adamım herhalde. <laughs> Ay. Bu arada bunlar bizi kafalarını ilk çevirdiği esnada arkada böyle gerici bir müzik ya da ses mi diyeyim başlıyor. O ses beni aslında bayağı geriyor. Neyse ya, burada yapacak başka bir şey yok gibi. Zaten kamerayı değiştirince eski hallerine dönüyorlar. Ya bir Golden Freddy bize çıksa ne güzel olurdu be. Ne? Sonunda denk geldik. Ben diyordum ya, VirajlI ile Golden Freddy'nin karşılaşması efsanevi olacak demiştim ben. Gerçi şu an oyun karanlık olduğundan pek suratını göremiyorum da videoyu düzenlerken ben burayı şimdi aydınlatırım, neye benzediği gözükür. Bu bir yana, vay be. Ulan hakikaten de Golden Freddy ile denk geldik. Yani şimdi kendi adıma bir şeyler söyleyeceğim. Benim için Five Nights at Freddy's'deki en büyük gizemler dördüncü oyundaki o kilitli sandık ve birinci oyunda mutfağın görüntüsüydü, tamam mı? Mutfağın nasıl görüntüsü olduğunu hala bilmiyoruz ama en azından bu oyunun yapımcısının aklından neler geçtiği belli oluyor. Etrafta böyle ocaklar zart surt var. Bu arada bu ocaklar herhalde elektrikli lan. Doğalgazlı ocağa benzemiyor. Neyse. Sanırım böyle ya. Abi bir dakika. Arkadaki müziği duyuyor musunuz? Bu oyunda Freddy mutfağa girdiği vakit bu müziği oynuyor. Demek ki şu an Freddy de mutfakta ama kamerada gözükmüyor. <laughs> Neyse hadi her şeyi kurcalamayalım. Golden Freddy'ye denk geldik sonuçta. Yalnız birazdan gece bitecek zaten. Golden Freddy'yi daha uzun süre göremeyeceğiz ne yazık ki. Muhtemelen kamerayı değiştirince Golden Freddy yok olacak aynen. Yapacak bir şey yok.
Oğlum tam da yerinde bitti bak, güzel bir şekilde. Golden Freddy ile konuşmamızı falan hallettik, bitirdik, gece de bitti. Ve bu videoyu da sanırım burada bitireceğim çünkü oyunda yapılacak başka easter egg yok. Yani bu Game Jolt'taki gönderiye bakacak olursak yapılacak hiçbir şey kalmadı. Bu arada videoyu bitirmeden evvel ben bir kere daha 5. geceye girmek istiyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Ben geçen bölüm neden durmaksızın Puppet'la karşılaştığımızı hep düşünüyordum, sorguluyordum ve bunun hakkında şikayet ediyordum. Şimdi biraz düşündüm, işte yorumlarda da yazanlar olmuş. Yani Puppet'la karşılaşmamız gayet normal çünkü 5. gecede oyun bitiyor ve mekanı yakıp buradan ayrılıyoruz. Ancak bazı arkadaşlarımız şöyle sanmış, Puppet'la karşılaşmamızın sebebini bu gizli kamerayı açmam yüzünden sanmış ama yani Puppet'la karşılaştığımız seferlerde ben bu gizli kamerayı açmamıştım bile, size öyle diyeyim. Yani neyse, 5. geceyi bir kere daha deneyeceğim şimdi, bakalım bitirebilecek miyiz? Ah, daha ilk denememde başarısız oldum arkadaş. Bonnie'yi ofisime soktum ve nalları dikeceğim şimdi. Jumpscare uyarısı gelsin. Neyse ya, hani lafı uzatmaya gerek yok. Kısacası Puppet'la karşılaşmamız normal. Gizli kamerayı açsak da açmamış olsak da Puppet 5. gece en sonunda geliyor. Ve oyun bir şekilde o ikinci bölümde gördüğünüz diyalogla sonlanıveriyor. Aynen, diyeceklerim bu kadar. Bu oyunda gerçekten yapacak hiçbir şey kalmadı, tamam mı? O zaman hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve görüşürüz.